Dzeko yok, Tadic yok, Maximin yok, Kostic yok, Osayi yok, Skriniar yok. Bak altı yedi tane senin on bir ya da hemen on bire girebilecek oyuncun ayrıldı. Hemen oraya yeni takviyeler yapman lazım. E, bu arada başkan dört demişti ya. dört tane Skriniar ayında topçu alacağız. İlk on bire sekiz tane transfer yapacak Fenerbahçe. Hatta kaleciyi de kat dokuz. Ronaldo'nun takımına transfer olmuş bir oyuncu. Kolombiya milli takımının santrforu ve yetmiş yedi milyon euro gibi bir bedelle transfer olmuş bir oyuncu. Fakat şu anda işte özel sebepler dolayısıyla, e, oradaki yaşam vesaire gibi durumlar dolayısıyla bir fırsat doğdu. O fırsat da şu: John Duran'ın kiralık olarak kadroya katılabilmesi. on beş milyon pound'un üzerinde bir maaşı var ve bir yıl kiralama ihtimali. Ben bu bir yıl kiralama ihtimalini şöyle e, özetleyeyim. Örnek, geçen yıl Fenerbahçe Allan Saint-Maximin'i de bir yıl kiralamıştı. Ve Saint-Maximin e, şu anda da istese Fenerbahçe bonservisini alabilir. Boş. Arap takımı bir, bir e, oyuncudan vazgeçtiyse bir daha ona şans vermiyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. John Duran da o anlamda hani bir yıl kiralarsanız gelecek yıl bonservisini alabileceğiniz bir noktada olabilir. Çok değerli bir oyuncu. Benim şu ana kadar transfer piyasasında ismini Fenerbahçe için duyduğum en heyecan verici oyuncu. Ee, eğer gelirse de ben iddia ediyorum, şimdiden iddia ediyorum, ee, yılın transferi olur. Hakikaten bu kadar eleştirdim. Geçen yıl düne kadar, dün bile tepki veriyorlar bana. Ee, bu kadar eleştirdim. Transfere Fenerbahçe bu transferle girerse şayet, bak bakalım benden daha fazla kimse övecek mi yani? Bu an, şu ana kadar geçen bütün transferlerin, transfer isimlerinin hepsinin önünde bir oyuncu. Ha, bunu yaparlarsa da dediğim gibi benden daha fazla öven adam bulamazsın. Ya dün dedim ki Afrika Kupası var. Bu Guessand konusu. Nice'teki sağ açık. Yani santrfor sağ açık. E, ikisinde oynuyor. E, Bissouma'yı konuşuyoruz. Bissouma'yı konuşuyoruz. Guessand'ı konuşuyoruz. Bunların hepsi Afrika Kupası'na gidecek. Dedim ki inşallah planlamayı buna göre yapıyorlardır. Çünkü elde Djiku var, En-Nesyri var, Amrabat var. Bunlar daha gitmedi. John Duran tamamdır benim için. İnşallah olur. Yalnız bu John Duran ve Guessand ikisi birlikte olmaz gibi geliyor. Guessand biraz daha kanatlarda da Nice'te bu sezon görev almış. Biraz tarzını şeye benzetiyorum. Bizim Musa Sow'a benzetiyorum. Bu sezon iyi bir performans var. Bu arada onunla ilgili de bilgiyi verelim. yirmi beş milyon euro önermiş Fenerbahçe. Reddedilmiş. Yani bilmiyorum o kadar eder mi o oyuncu? O kadar emin değilim. Ama iyi oyuncu yani yirmi beş e, eder mi başka bir konu. İyi oyuncu olduğu başka bir konu. Ama ben söylüyorum, benim bir numara dokuz, dokuz numaralı formayı vereceğin adam senin John Duran olması lazım. Jonathan David'le alakalı da görüşmeler devam ediyor. Asla bulamaz Avrupa'da o teklifi. Aradığı teklifi. beş yıl elli milyon euro paket. Bulamayacağı için de Fenerbahçe veya Galatasaray'da diyorlar. Osimhen olmazsa Galatasaray ihtimali de var. Bu ikisinden biri bence en güçlü aday. Heung Min Son ismi Fenerbahçe'de istenen bir isim. Ee, ve Jose Mourinho'nun onay verdiği bir transfer. Heung Min Son gelirse e, bonservisiyle gelecek. iki veya üç yıllık bir sözleşme talebi olduğu söylendi. E, bununla beraber tabii Tottenham kulübünün de bir talebi var ama ben Fenerbahçe'nin bonservis vermeden bu işi çözmeye çalışacağını düşünüyorum. Çünkü planlama dahilinde değil oyuncu Tottenham'da. Geçen yıl da böyle yavaş yavaş yedek kalmaya başlamıştı. Bu arada ben isimleri, geçen isimlerden baktığım zaman Mourinho'nun oynatacağı oyunun biraz böyle gelecek yıl hani oyuncu tercihlerine bakıyorum. Konuşulan oyuncu tercihlerinden. Bu Jesus'un oyununa benzer bir oyun oynatacağını düşünüyorum. Geniş alan, işte hızlı atak, hızlı atak sonlandırma, işte mümkün olduğu kadar şeyi riske etme, savunmayı riske etme, çabuk atağa çıkıp çabuk atağı bitirme gibi özelliklerle bir oyun oynatacağını düşünüyorum. Nice'in kalecisi Fenerbahçe'nin takibinde Bulka. O da Galatasaray'la da yine ismi geçen. Zaten bu kalecilerin hepsi Fenerbahçe Galatasaray'da anılıyor. Bu e, bayağı mümkün bir durummuş yalnız. Yani transferi de mümkünmüş. Oyuncunun Türkiye'ye gelmesi konusunda da bir şeyi varmış. Olumlu bakış açısı varmış. Ve e, Galatasaray da çok istiyormuş oyuncuyu. Burada bir yine transfer rekabeti görebiliriz Bulka konusunda. E, Fenerbahçe Galatasaray arasında Polonyalı iki metre yani bir doksan dokuz boy ve böyle bayağı iyi bir kaleci deniyor. İyi bir kaleci olduğu söyleniyor. E, şu anda Suudi Arabistan'da Fenerbahçe adına En-Nesyri görüşmeleri yapılıyor. Ve yakında da duyarız. Yani bir iki hafta içerisinde ben burada somut bir şey bekliyorum. İyi bir teklif görecektir Fenerbahçe oradan, En-Nesyri'den. E, ve En-Nesyri bence artık şu anki görüntü itibariyle ayrılacak gibi duruyor. Çünkü ciddi bir çalışma var.